AHLAKSIZLIĞIN ARTIŞ NEDENLERİ. Bilgide artış oldu. Modern zamanda insan daha fazla bilgi birikimine sahip oldu. Yani okumuşluktan gelen, biliyorum ben, temelli kimlik edinmişlerin sayısı arttı. Bu da cahil ya da cehalet için iyi bir malzeme oldu. Beraberinde boş vakitte artışı getirdi. Modern zamanda küreselleşme etkinliğinde, modern toplumların gerisinde kalan, dolayısıyla baskın bir etki altında kalmış üçüncü dünya ülkelerinde özgürlüklerin getirisi, bir yeterliliğe sahip olmayan insanların önünü açtı. Dünya tarihi boyunca ister bireysel saldırı, ister savaş olsun, bunların temelinde yatan yönetmek arzu ve imkanı özgürlüklerle birlikte alt kültürün de sahip olabildiği bir olgu oldu. İnsanlar artık bir diğerinin üzerinde tahakküm, psikolojik baskı gibi çaba ve meşguliyetler için modernleşme ile birlikte daha fazla vakit ayırabilir oldular. Gelenin götürüleri de oldu. Demokrasinin hak ve özgürlüklerin tersine getiri ya da götürüleri oldu. Egoist sayısı arttı ve beni böyle kabul edeceksiniz mantalitesi doğdu. Bir ekonomik sistem olarak kapitalizmin tercihi. Sınırlı bir lüks ve konforlu yaşam ile buna ulaşmanın haksız, hukuksuz yollarının varlığı, ahlak ile etik değerlerden taviz verme ve bunların yok oluşuna kadar yolların açılmasına neden oldu. Lider yoksunluğu. Bir liderin yokluğu ile liderin insanlar üzerinde yaratması gereken etki ve tesir ihtiyacının karşılanamayışı ile siyasi yol haritasının eksikliği sonucunda toplumsal amaçsızlık doğdu. Sistemsizlik. Etkin bir rehberliğin olmayışı ile doğru insanların doğru yerlerde değerlendirilemeyişi ile bunun getirisi çabaların sonuçsuz kalması beraberinde bir yılgınlık, tükenmişliği getirerek tembelliğe yol açtı. Adaletsizlik. Adaletin yokluğu ile hakkın yerine kazananın haksızlık ve hukuksuzlukların oluşu zayıf halkalara yanlış yönde emsal teşkil etti. Medya, basın ve propoganda. İnsanlara tesir olarak günümüz siyasi ve ticari gücü konumuna gelmiş medyanın bir yönlendirmeden önce yönlendirilen konumu almış olması ile yanlış yönlerde kullanımının olumsuz etkileri bugün kabul edilen bir gerçek. Psikolojik savaş. Küresel kapitalizm ve İngiliz usulü küresel siyaset topluma içinde her şeyin mübah olduğu bir psikolojik savaşı öğretti. Büyük savaşların yerini artık psikolojik savaşlara bıraktığı yeni bir dünya düzeninde artık zayıf halklar da yeni öğrendikleri bu savaş türünü kendi içinde uygulamaya koyuldular. Gücün etkisi. Hak ile haksızlığın savaşında gücün etkisi, bana dokunmayan yılan bin yaşasın ya da bir diğer deyimle, padişahım çok yaşa anlayışını doğurdu.
Bu da haktan yana duranı yalnız bırakan, dolayısıyla zayıf düşüren bir etken oldu.